Gözaltı ve tutuklamalarla ilgili olarak partimize yönelik spekülasyonlar üretme, adeta çamur atma çabası içinde olan güruhlar olduğunu bizler de görüyoruz. Öncelikle bilinmelidir ki AK Parti Afyonkarahisar'da yaklaşık yüz bin üyesi bulunan büyük ve geniş bir aileden oluşmaktadır. Böylesine büyük bir aile içinde, böylesine büyük bir kitle içerisinde partimizde geçmişte görev almış ya da üyelik bağı bulunmuş bazı şahısların suça karışmış e, ya da e, suça bulaşmış olma ihtimali elbette mümkündür. Ancak bu durum AK Parti'nin bazı siyasi partiler gibi suça göz yumduğu ve suçluları savunduğu anlamına asla gelmez. Kurulduğumuz günden bu yana AK Parti her zaman hukukun ve adaletin yanında olmuştur. Suça karışmış her kim varsa yargı önünde hesabını vermekle mükelleftir. Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. AK Parti hukuk dışı hiçbir oluşuma ve faaliyete prim vermemiştir, vermeyecektir. Söz konusu soruşturmada adı geçen kişilerle de partimizin herhangi bir bağı kalmamıştır. Değerli basın mensupları, öte yandan hukuka aykırı işler yapan, hırsızları, hırsızlık yapanları, yolsuzluk yapanları savunma adı altında sokakları ateşe veren, polisimize saldıran, baklava kutularında rüşvet alan, mitingler düzenleyerek adaleti kendi anlayışlarına göre yönlendirmeye çalışanlar önce bir zahmet dönüp aynaya bakmalıdır. Çok uzağa gitmeden, daha geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönettiği diğer illerde de olduğu gibi Afyonkarahisar'da da kendi partililerinin yine kendi partililerinin şikayet ettiği, önceki gençlik kolları başkanlarının şahit olduğu sorunları parti içinde çözemeyeceğini anladıktan sonra altmış milyonluk rüşvet iddiasıyla ilgili emniyete verdiği ifade sonrasında dut yemiş bülbül kesilenler bugün gazetelere demeç vererek aslan kesiliyorlar. Biz bunların cemaziyel evvelini biliriz. Zihniyetleri ezelden beri hiç değişmedi. Belki de belli ki değişmeyecek.